Sürekli rüzgarlardan sonra kim var? Tabii ki mevsimlik, yani devirli rüzgarlar dediğim muson rüzgarları var. Ee, bu rüzgarı da harita üzerinden size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar devirli rüzgarları haritada anlatacağımı söylemiştim. Haritada bakalım. Ee, devirli rüzgar dediğim, yani muson rüzgarları, mevsimlik dediğim rüzgarlar. Bak mevsimlik diyorum, demek ki dünyanın yıllık hareketinden, yani eksen eğikliğinden kaynağını alıyor. Yaz musonu ve kış musonu diyeceğim devirli rüzgarları için. İkiye ayıracağım yani arkadaşlar. Peki bu rüzgarlar nerede görülür, neden görülür? Dedim ki yıllık hareketten dolayı görülür. Bir de kara ve denizlerin farklı ısınmasından dolayı görülür. Eğer bir yerde geniş bir kara kütlesi varsa, hemen yanında geniş bir su kütlesi varsa burada muson rüzgarı görülebiliyor. Evet, Asya kıtasının çok geniş bir kara olduğunu biliyorsunuz. Hemen yanında Büyük Okyanus ve Hint Okyanusu gibi geniş su kütlelerin, kütlelerinin olduğunu zaten biliyorsunuz. Örneğin arkadaşlar yaz musonundan bahsedeyim size. Yaz musonu. Yaz ayında karalar mı sıcaktır, denizler mi? Bakın arkadaşlar, karalar erken ısınır, erken soğur. Denizler geç ısınır, geç soğur. Yazın hemen kara ısındı, tamam mı? Çünkü erken ısınıyor kara. Hemen ısındığı için karada alçak basınç oldu. Peki denizler hemen mi ısınıyor? Hayır. Ee, evet biz Haziran ayında işte e, ısınıyoruz. Yani karalar ısınıyor. Ama arkadaşlar biz Haziran ayında direkt denize gitmiyoruz değil mi? Biraz böyle Temmuz'un sonu, Ağustos'un sonu gibi deniz daha güzel oluyor. Hatta Eylül'ün başı gibi. Neden? Çünkü denizin ısınması, denizin suyunun ısınması biraz daha geç. Geç ısınıyor arkadaşlar ve geç soğuyor. E, o yüzden arkadaşlar dedim ki kara hemen ısındı. Isınan yerde alçak basınç, soğuyan yerde, soğuk yerde, daha soğuk olan bir yerde e, yüksek basınç meydana geldiği için sularda da yüksek basınç meydana geldi. Peki yaz musonundan bahsediyorum şu anda. Yazın durum böyle. Peki nereden nereye rüzgar esecek? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru esecek. İşte arkadaşlar okyanustan denize giden, e, okyanustan karaya giden bir hava hareketi var burada. Bak okyanustan nemli havayı aldım ve karaya götürdüm. Dünyanın en yüksek tepesi Tibet, e, Himalaya dağlarında arkadaşlar Tibet, Tibet platosu var biliyorsunuz. E, işte burada arkadaşlar yüksek yerler var. Dağlık alan hemen çarptı buraya ve çarptığı için arkadaşlar yükseldi dağ boyunca ve burada yağış meydana getirdi. Bir daha söyleyelim. Okyanustan gelen hava karaya gitti ve orada Himalaya dağlarını gördü arkadaşlar. Himalaya dağları boyunca yükseldi, soğudu ve yağış bıraktı. İşte yaz ayında yağmur alır Hindistan, Çin tarafı arkadaşlar. Yani Güneydoğu Asya dediğim yer işte burası arkadaşlar yaz ayında yağışlıdır. Sebebi ne? Karadeniz'in farklı ısınmasından dolayı denizden gelen nemli hava direkt buraya yağış bırakıyor. Kışın ne oluyor? Bakın kışın tam tersi oluyor. Kış musonu Diyelim buna da. Şimdi kış musonuna baktığımızda arkadaşlar, kış ayında söyle bana, kara mı sıcaktır, deniz mi sıcaktır? Kış ayına girer girmez kara soğumaya başlıyor. Erken soğuyor çünkü. O yüzden karada yüksek basınç oldu. Bu sefer tam tersi. E denize bakıyorum. Hocam deniz kışın e, sıcak mıdır? Hayır, sıcak değildir ama karaya göre biraz daha ılıktır. Kara daha soğuktur. E, deniz yazdan kalmadır. Daha geç e, soğuyacağı için biraz ılıktır arkadaşlar diyebiliriz. O yüzden alçak basınç vardır. Karaya göre kara daha soğuktur. Kış musonunda arkadaşlar karadan bu sefer gelecek hava. Neden kara bu sefer yüksek basınç, deniz alçak basınç oldu? E, karadan geldiği için kışın arkadaşlar kara kuru olduğu için, nemsiz olduğu için kış musonu ne getirmez? Yağış getirmez. Yaz musonu yağış getirir. Bu yüzden muson Asyası dediğim o bölge arkadaşlar yazı yağış alır, unutmuyorsun. Peki sadece hocam Güneydoğu Asya'da mı görülür muson rüzgarları, mevsimlik devirli dediğimiz rüzgar? Hayır. Dediğim gibi eğer büyük bir kara kütlesi, büyük bir su kütlesi yan yanaysa görülebilir. Mesela Avustralya var ya, onun çevresinde görülüyor. Aynı şekilde Afrika büyük bir kıta gene. Hemen yanında Gine Körfezi var. Bakın şurada görülüyor okyanusun yanında. Meksika kıyılarında gene görülüyor. Afrika'nın batısında dedik görülüyor, doğusunda da görülüyor arkadaşlar. Ve buralarda görülebiliyor. Mesela ülkemizde var mı? Tabii ki ülkemizde yok. Çünkü geniş bir su kütlesi veya geniş bir kara kütlesinde değil ülkemiz. Ee, o şekilde söyleyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar yerel rüzgarlarımız vardır. Şimdi yerel rüzgarlarda sıcak yerel rüzgarlar var. Bir de soğuk yerel rüzgarlar var. Ee, ve meltemler var. Soğuk yerel rüzgarlardan bahsedeyim. Ee, soğuk yerel rüzgarlar arkadaşlar Bora var mesela. Bora dediğim Balkanlardan gelir. Hemen Türkiye'nin batı tarafında arkadaşlar Balkanlardan Adriyatik Denizi'ne eser. Adriyatik Denizi de hemen Yunanistan'ın arka tarafında olan, hani e, Yunanistan, Ege Denizi hemen arkasında Adriyatik Denizi vardır. Bakın hemen şurada arkadaşlar İtalya ile Yunanistan arasında e, Bora dediğim Balkanlardan Adriyatik'e eser. Ne bu? Soğuk yerel rüzgarlardır. He, soğuksa o zaman soğuk hava getirecek. Kutup karakterlidir bu. Bora bu şekilde. Kriviç var arkadaşlar. Kriviç dediğimde Krivets diye yazılır. Şuraya yazayım isterseniz. Krivets diye yazılır. Kriviç diye okunur. Bu Karadeniz'den Romanya'ya, pardon Romanya'dan Karadeniz'e esiyor arkadaşlar. Şurada hemen zaten Karadeniz'e kıyısı var Romanya'nın. Romanya geldi, Romanya'dan geldi Kriviç ve nereye esti? Karadeniz'e. Kriviç, Karadeniz. Yani o K'leri birleştir. Bora, B, Balkanlar. Onu da o şekilde birleştir. Bir de arkadaşlar Mistral var. Mistral dediğimde Fransa'dan nereye esiyor? Akdeniz'e esiyor. Mistral Fransa'dan Akdeniz'e, Bora Balkanlardan Adriyatik'e, Kriviç dediğimde Romanya'dan Karadeniz'e esen soğuk yerel rüzgarlardır. Sıcak yerel rüzgarlar hangileri peki hocam? Sıcak yerel rüzgarlarımız arkadaşlar mesela Mısır ve Libya'da, e, Mısır ve Libya'ya esen bir rüzgarımız var. Adı Hamsin. Büyük Sahra'dan geliyor. Bakın çok sıcak. Mısır ve Libya'da etkili oluyor. Burayı ne yapıyor? Kurutuyor. Çünkü sıcak karakterlidir. Büyük Sahra'dan Mısır ve Libya'ya esen rüzgar, sıcak yerel rüzgarın adı nedir arkadaşlar? Hamsin. Peki gene arkadaşlar Büyük Sahra'dan özellikle işte hani Afrika'nın kuzeyi Fas, Cezayir, Tunus gibi ülkelerden gelip Güney Avrupa'ya esen, işte İtalya, İsviçre, Fransa gibi yerlere esen bir rüzgar var gene. Bu rüzgarın adı da Sirocco. Bakın Sirocco ve Hamsin nasıl rüzgarlardır? Sıcak yerel rüzgarlardır. Peki Sirocco'ya bakıyorum arkadaşlar. Fas, Cezayir, Tunus gibi işte Büyük Sahra çevresindeki ülkelerden geldi ve Akdeniz'e geçti. Şimdi sıcaktı ama Akdeniz'e geldiğinde nem aldı. Güney Avrupa'ya da gidip yağış bıraktı. Evet, sıcak ama yağış bıraktı. Neden? Akdeniz'e geçti çünkü. Arkadaşlar Hamsin var, Sirocco var, bir de fön rüzgarı var. Fön rüzgarını da hemen size anlatmak istiyorum. Peki geldim yerel rüzgarların devamına arkadaşlar. Şöyle dedik ki yerel rüzgarlar işte bir meltemler var. Bunu anlatacağım şimdi. İki dedim işte sıcak yerel rüzgarlar var. Bir de ne vardı arkadaşlar? Soğuk yerel rüzgarlar. Zaten bunları az önce size anlattım. Sıcak yerel rüzgarlardan bahsederken dedim ki size işte e, şunu yazalım. Hamsin var. Sirocco var. Nereden nereye olduğundan bahsettim arkadaşlar. Bir de fön rüzgarı var. Fönü anlatacağım. Soğuk yerel rüzgarlarda kim var? Bora var. Mistral var. Bir de Kriviç dediğim Romanya'dan Karadeniz'e esen rüzgar var. Peki bunlar arkadaşlar yerel rüzgarlardı. Sürekli rüzgarlar vardı. Alize Batı Kutup, onu anlattık. Mevsimlik rüzgarlar vardı. Muson rüzgarı dediğim, onu kendi içinde anlattık. Geldik yerel rüzgarlara. Bunları anlattım. Fönü anlatmadım. Fön sıcak yerel rüzgarlardandır. Hemen şöyle kısaca fönün ne olduğundan bahsedelim. Fön kurutucudur biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir dağ yamacı boyunca yükselen bir hava olsun. Yükselirken sen biliyorsun her iki yüz metrede bir santigrat derece hava ne yapar? Soğur. He. Peki soğudu, soğudu, soğudu. Yükseldi ve dağın diğer tarafına geçmeyi başardı. Hmm. İşte bu e, böyle olduğunda arkadaşlar bu durumda alçaldığı için her yüz metrede bir santigrat derece ısınır. Yani iki yüzde kaç? iki oluyordu. Alçak basınç, yüksek basınç muhabbetinde bunu anlattım size. Alçalırken sürtünmeden dolayı daha fazla ısınıyordu arkadaşlar. Ee, ve bakıyoruz Dağın bu yamacıyla bu yamacı arasında ciddi anlamda sıcaklık farkının olduğunu görüyoruz. Ee, mesela tarım ürünleri e, burada daha erken olgunlaşıyor. E, burası daha hani e, normal zamanında olgunlaşıyor arkadaşlar. Çünkü burası ne? Daha sıcaktır. Buraya baktığımızda kalıcı kar seviyesi işte daha yüksektedir. Burası daha sıcak olduğu için yerleşme daha yükseklere çıkmaktadır vesaire. Hatta burada işte bu bölgede üretilmeyen ürünler üretilebiliyor olabilir. Mesela arkadaşlar Rize'de turunçgil, Iğdır'da pamuk, Artvin'de zeytin derse sana normalde Rize'de turunçgil mi üretilir? Hayır. Turunçgil Akdeniz iklimine uyum sağlayan bir tarım ürünüdür. Iğdır'da pamuk mu yetişir? Hayır. Zeytin Artvin'de yani Karadeniz'de mi yetişir? Hayır. Eğer bu ürünler orada yetişebilmişse mikroklima iklimi oluşmuş demektir orada. Bu da ne etkisinden dolayı? Fön etkisinden dolayı. Orada fön rüzgarı olmuş ve orası biraz ısınmış. Bu ürünler de orada ne yapılabiliyor? Ekilebiliyor. Meltemlere geldim arkadaşlar. Karadeniz meltemi, bir de dağ vadi meltemi vardır. Bunları anlatalım ve rüzgarlar konusunu da bitirmiş olalım. Şöyle arkadaşlar anlatacağım size bunu. Diyelim ki gündüz, diyelim ki gece. He, gece gündüz dediniz hocam. Evet, çünkü meltemler günlük hareketten kaynağını alır. Ama muson rüzgarlarından bahsederken yıllık hareket demiştim. Hatta dünyanın şekli hareketlerinde de meltemler, muson rüzgarlarını anlatacağımı size söylemiştim. Arkadaşlar gündüz güneş var mı? Evet. Hemen bilgilerimizi tekrar yokluyoruz. Şurası kara olsun, burası deniz. Aynı şekilde burası kara, burası deniz olsun. Peki söyle bakalım, gündüz kara mı sıcaktır, deniz mi? Kara hemen ısınır, erken ısınır. O yüzden karada nasıl basınç vardır hocam? Alçak basınç vardır. Peki deniz ona göre daha yüksek basınçtır hocam. Neden? Bu biraz daha soğuktur. Peki çünkü hemen ısınmıyor diyebiliriz. Geceye bakalım. Gece güneş gitti, hemen kim soğudu? Tabii ki hocam kara soğudu. Deniz biraz daha ılıktır ona göre. Arkadaşlar gündüz denizden esecek. Neden? Deniz yüksek basınç çünkü. Gece nereden esecek? Karadan esecek. Çünkü kara bu sefer yüksek basınç olmuş. İşte arkadaşlar gündüz denizden geldiği için bunun adı deniz meltemi. Gece karadan geldiği için bunun adı kara meltemidir diyebiliriz. Bir de arkadaşlar çok hızlı bir şekilde dağ ve vadi meltemi var. Onu da şu şekilde anlatayım size. Burası vadi olsun. Şurası da dağ. Peki söyle bakalım gündüz.
Ne olacak? Gündüz şu olacak arkadaşlar. Gündüz e, dağın başı mı sıcaktır, vadi mi sıcaktır? Tabii ki dağın başı çok sıcak değildir. Tabii ki soğuktur arkadaşlar. Ama şu şekilde düşüneceğiz biz bunu. Vadiler gündüz, şimdi muhtemelen bir akarsu olduğu için, sulak alan olduğu için, denizden olduğu için çok sıcak olmayacaktır. Ilık olacaktır. Gece de çok soğuk olmayacaktır. Gene ılık olacaktır, unutma. Gündüz e, vadiye göre alçak basınçtır dağ. Vadi daha korunaklı, böyle daha serin bir yerdir. Yüksek basınçtır. Peki gece ne oluyor hocam? Aynısını yine çizdim. Buraya vadi, buraya da dağ dedim. Gece tabii ki dağın başı çok soğuktur. Vadi korunaklı bir yer dedim. Vadi alçak basınçtır. Bu bu şekilde. Gündüz nereden esecek? Vadiden esecek. Çünkü vadi yüksek basınç. O yüzden buna vadi meltemi diyeceğiz. Nereden geliyorsa o isimle nitelendirilir. Vadi meltemi. Gece ne oldu? Dağdan geldi hocam. Bunun adı dağ meltemi. Var mı problem? Meltemler bunlardır. Ege bölgesinde denizden esen bu meltemlere biz imbat adını veriyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.